Haftanın sorusunu Çardak Kafe Bar'da soruyoruz. Hep birlikte girelim. Türkiye'nin en karanlık yeri neresidir?
En karanlık yeri mi?
Evet.
En karanlık yeri. En karanlık yeri. En karanlık yeri. Aklıma mağara geliyor, bir şey geliyor ama karanlık yeri gecedir.
Sizce Türkiye'nin en karanlık yeri neresidir?
Valla İstanbul'un her tarafı diyecektim ama <laughs> değil herhalde.
En karanlık yeri neresidir? Mağaradır. Neresi olacak?
Yok, şehir olacak.
Şehir. Karanlık. Söyle arkadaşım. Karagümrükmüş.
Değil. Türkiye'nin en karanlık yeri neresidir?
Türkiye'nin karanlık. Türkiye'nin karanlık yeri. Ne kadar düşünme şeyim var, şansım var?
Çok fazla olmasın. <laughs>
Şöyle birkaç saat olabilir mi?
Biz bir gidip geliriz o arada.
Denizaltı.
Yok. Başka? Bir şehir.
Ankara.
Yok. Başka?
Ankara'nın anlısı ise kara olur.
Bu da güzel ama bizim cevabımız bu değil.
Neresi olabilir?
Ben size soruyorum.
Bana mı soruyorsunuz?
Evet.
Kapadokya?
Hayır. Onun dışında
Bilemeyeceğim.
hiçbir şey gelmiyor mu aklınıza?
Gelmiyor.
Türkiye'nin en karanlık yeri neresidir?
Karadeniz.
Yok. Kelimenin içinde kara yok.
Bilimin içinde kara yok. Vallahi bilemem.
Türkiye'nin en karanlık yeri.
Evet.
Vallahi geceleridir bence.
Yok, yer olarak.
Yer olarak?
Evet, bilmece, also ilginç bir cevabı olması lazım.
Yer olarak vallahi bilemeyeceğim yani.
Türkiye'nin en karanlık yeri Karagümrük.
Hayır. Başka?
Karadeniz.
İçinde kara kelimesi yok.
Orada hapı yuttuk abi. Orada hapı yuttuk abi. O zaman Erzurum.
Orası da değil. Türkiye'nin en karanlık yeri neresidir?
Bilemeyeceğim.
Hiç aklınıza bir şey gelmiyor mu?
Şu an gelmiyor.
Türkiye'nin en karanlık yeri neresidir?
Ankara.
Yok değil. Onun İstanbul'da değil.
Yaklaştın mı?
Aslında değil. 12 saat kadar var arada.
Kuşadası. Yaklaştım.
Yaklaştın.
Bodrum. Mu.
Doğru cevap.